<laughs> Deniz hemen tavşanın yanına gitti. Deniz, bakayım sana bir. Nasıl oldun sen? Deniz tavşan oldu. <laughs> Bak orada, abi de orada. Tavşan abin orada.
Var bir tane.
Hazır mıyız? Küçük tavşan.
Hazırız.
Melisa.
Tavşan hazır.
Burada da abi tavşan var. Hazır mıyız Deniz?
Deniz bir zıpla hadi. Bunny ol bakalım.
<laughs> Deniz dur bakayım bir. <laughs> Çok güzel olmuşsun ya.
Deniz böyle yapabilir misin? Yapıyor mu böyle?
İlk önce seremoni yapıyorlar. Sonra çocuklar için yerlere böyle yumurtalar koymuşlar. Onları çocuklar girip toplayacak. Bir sürü yumurta var. Önce Melisa'nın yaşıtları gelip buradan yumurtaları toplayacak. Sonra da Deniz'in.
And then after this, if you haven't got a picture with the bunny, please go over there, get a nice uh, picture with the bunny with a nice sign
Küçük baniler gidiyor. Ha, şimdi Melisa'nın zamanı.
Do not get shut out.
Evet, şimdi Melisa yumurta toplayacak.
All right, hold on. Mayor's gonna give the green light.
Okay, ready? We're gonna count down from three.
<laughs> Bizim çocuk hemen gitti toplamaya.
Three, go!
<laughs> Aslan kızım bak nasıl aldı.
Tüm gücün göster göster.
<laughs> Hadi kızım hadi bastır. Hepsini toplaman lazım. Ama hepsi de maviymiş neredeyse ya. Çok fazla renk yumurta yokmuş. Melisa bak topla babacığım. Hadi topla.
Deniz sen bekleyeceksin tamam mı? Sen bekle. Bizimki ikili alıyor.
Melisa koy ilk önce koy. Heh. Abisi bekliyor. Sıra onda değil henüz. Şimdi daha iki yaş altındaki çocuklar topluyor. Deniz birazdan buraları tarumar edecek. Aha, aha.
Orada bir hazine var babacığım.
Biri döktü mü? Biri döktü mü acaba?
Deniz şurada bekle biraz babacığım. Öbür çocuklar da gelecek. Daha başlamadı, tamam mı? Şimdi Deniz yarışacak. Bayağı kalabalık var ha.
Baba tamam mı?
Efendim?
Tamam mı?
Yok, bekliyoruz. Şimdi başlatacaklar, tamam mı, biraz sonra? Daha yumurtaları koyuyor çünkü abiler. Birazdan başlayacaklar. Henüz yumurtaları yerleştiriyorlar. Yarışmacılar burada hazır bekliyor. Biraz sonra start verilecek ve Deniz koşturmaya başlayacak. Değil mi Deniz? En çok sen toplarsın bence Deniz. He? En çok sen mi toplayacaksın? <laughs> Ama birilerinin önüne geçme, tamam mı? Herkes toplasın.
Kazanacak bakalım de.
Evet. Bakalım.
Okay, everybody, we're going to count down from three. And I say go, everyone go.
Deniz sayıyoruz. Bak hadi.
Three, two, one, go.
Deniz hızla topluyor vallahi. Bir sürü çocuk var. Deniz bir, bir dakikada doldurdu vallahi. <laughs> Bizim kovamız biraz ufakmış gerçi. Diğerlerinin kovası büyük. O yüzden çabuk doldu. Aferin Deniz, bayağı doldurdun ha. Hadi gel. Şampiyon.
Melisa, Melisa gel gel. Hadi gidiyoruz artık. Melisa bakayım seninkine.
Melisa, bakalım Melisa. Göster göster. Evet, çok güzel toplamışsın babacığım.
Hi again. <laughs>